Eyüpsultan D yüz Karayolu başından yaralı şekilde yerde yatan bir kişi yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. Olay Eyüpsultan D yüz Karayolu Haliç istikameti Edirnekapı metrobüs durağının yakınında saat yirmi üç sıfır sıfır sıralarında meydana geldi. D yüz Karayolu sürücüler, birinin kanlar içinde yerde yattığını gördü. Sürücüler, otomobillerini sağ şeride çekerek, yaralının yardımına koştu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olayı görenlerden bazıları, sağlık ekipleri olay yerine gelene kadar yerdeki yaralıya kalp masajı yaptı. Ambulansa alınan yaralıya bir süre daha kalp masajı yapıldı. Üzerinden kimlik çıkmayan kişi, tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Ölen kişinin cesedi morga kaldırıldı. Olay yerine gelen Eyüpsultan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri incelemelerde bulundu. D yüz Karayolu hayatını kaybeden kişinin nasıl öldüğü polis tarafından araştırılıyor. Üst geçitten atladı diyorlar. Yerdeki yaralıyı görüp duran sürücü, yoldan geçerken bir kalabalık gördük, sonra da yerde yatan birini gördük, bir şey var mı diye bakmak için otomobili kenara çektim, baktığımda durum buydu, nasıl olduğunu hiç bilmiyorum, ben sadece yerde yatarken gördüm, üst geçitten atladı diyorlar, diye konuştu.